Kıymetli gençler merhabalar. Elimizde bir kitabımız var. Bunun çekilişini yapacağız kısmetse. Çekiliş şartlarımız neler? Bu kanala abone olacaksınız. Aşağıda iki tane kanal linki bırakıyorum. Onlara da abone olacaksınız. Yani abone olmanız gereken üç kanalımız var. Biri bu kanal, yani benim adımla olan Yavuz Marancı. Diğeri Ye İç Keyfine Bak. O da benim diğer kanalım. Orada değişik şeyler yapıyorum. Üçüncüsü de Kahveni Al Gel şeklinde bir kanalımız var. Ee, bizim rehber öğretmen arkadaşlarımızın kanalı yeni kuruldu. Oraya da bir destek vermek istiyoruz. Hatta geçen e, gencin biri sordu. Hocam oradaki abone sayısı bin olunca ona özel bir çekiliş gelir mi? Gelecek kanka. Evet, bu kitabı daha önceden iki hafta kadar önce çekilişle birine e, verdik. Aslında daha doğrusu biri kazandı. Fakat bir haftalık süre içinde e, iletişime geçen biri olmadı. E, ortada biraz serzenişleriniz olmuştu. İşte doğru düzgün bir yorum yazmamış diye. Sadece bir H harfi bırakmıştı arkadaş. Kimse o. Buradan ona selam olsun. Muhtemelen videoyu gördü. Altına yorum yazdı. Sonra bastı geçti. Dolayısıyla buradan bazıları diyor ki hocam etiketlesen filan onu. Yok abi. Eğer katılım sağlıyorsanız ertesi pazartesi bir aksilik olmazsa on dokuzdaki genellikle olmuyor. Sonuç videosunu açıklıyorum. Ona bakın bir zahmet. Evet. Bakmayan arkadaşın kitabında bu şekilde yeni çekilişe ne yapıyoruz? Abi malzeme yapıyoruz. Dolayısıyla kitap çekilişi yetmiş iki olacak bu. yetmiş iki nolu kitap çekilişimizde bu kitabı vereceğiz. üç dört beşin A Y T Matematik Soru Bankası. Geçen seneki kitap ama e, kitap gayet güzel. E, yani bazıları soruyor hoca geçen seneki kitabı niye veriyorsun? Abi elimde var, kitaplıkta var. Örnek olarak gelmiş. E, bu kitapların hepsini eritiyorum. Bunu geçen sene verememişiz veya bu kitap geç gelmiş veya işte çekilişler bitmiş, bu kitaba sıra gelmemiş. E, yani çok ekstra bir şey yok. Kitap kitaptır kanka. Çözülmez mi? Çözülür. Yani yeni bir e, özür, bayağı bir salladım burayı. I am sorry. Yani üniversite hazırlık e, seviyesinde bir öğrenci e, üç dört beşin kitabını çözmediyse geçen seneki kitapla bu seneki kitap arasında çok muhteşem fark yok ki. Beleş geliyor abi sana. E, kargo ücretini de biz karşılıyoruz. Daha ne olsun. Evet. Çok uzatmayalım. E, bu haftaki kitabımız bu olacak. E, gerçi bu ek bir çekiliş e, kitabı olacak. Çünkü bunu daha önceden birine e, vermiştik. Fakat o e, geri dönüt sağlamadığı için bunu yeniden vereceğiz. E, bu hafta iki tane çekiliş olacak kısmetse. E, gene üç dört beş yayınlarından e, yetmiş bir nolu çekilişte verdiğimiz kitabın, yani Start Matematiğin aynısından bir tane daha varmış e, kitaplıkta. Bu sene iki kere yollamışlar bunu. Bunun da çekiliş videosunu çekip e, yayınlayacağım. Yani iki farklı çekiliş videosu olacak bu haftaya özgü. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.